Magazin dünyasında boşanma iddialarıyla gündeme gelen Fahriye Evcen kariyerinde yeni bir adım attı. Çocuklara İngilizce öğreten bir uygulamanın yüzü olan ünlü oyuncu 3 ay boyunca sosyal medyada eğlenceli içerikler paylaşarak hayranlarının karşısına çıkacak. Anlaşmanın bedeli ise 1 milyon dolar olarak söylendi. Türk televizyon dünyasının en gözde çiftlerinden Fahriye Evcen ve Burak Özçivit özel hayatlarıyla uzun süredir magazin gündeminden düşmüyor. Çalıkuşu dizisinin setine başlayan aşklarını 2017 yılında evlilikte taçlandıran ikili yıllar boyunca örnek aile olarak anıldı. Ancak son dönemde sosyal medyada birlikte paylaşım yapmamaları ve aralarındaki soğukluk iddiaları evliliklerinde kriz yaşandığı söylentilerini beraberinde getirmişti. Ünlü çift boşanma ve şiddet iddialarının sosyal medya hesaplarına birlikte verdikleri pozlarla yalanlamıştı. Şimdi ise Fahriye Evcen iş hayatıyla gündemde. 13.7 milyon Instagram hesabı takipçisi bulunan başarılı oyuncu bugüne kadar reklam işbirliklerine mesafeli durmasıyla biliniyordu. Ancak bu kez şaşırtan bir karara imza attı. Fahriye Evcen çocuklara İngilizce öğreten popüler bir eğitim uygulamasıyla tam 1 milyon dolarlık dev bir anlaşma yaptı. Hürriyet'in haberine göre anlaşma kapsamında güzel oyuncu 3 ay boyunca markanın yüzü olacak. Sosyal medya üzerinden hayranlara eğlenceli ve öğretici içeriklerle seslenecek bu büyük bir işbirliği Fahriye Evcen'in kariyerinde yeni bir sayfa açması olarak değerlendiriliyor. Magazin kulislerinde ise farklı iddialar dolaşmaya devam ediyor. Uzun süredir şiddetli geçimsizlik yaşadıkları öne sürülen Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in boşanma aşamasında oldukları konuşuluyordu. Hatta Evcen'in artık kendi ayakları üzerinde durmak istediği de iddialar arasındaydı. Ancak ünlü çift güzel bir anlaşma yaptı. Fahriye Evcen paraya para demedi. Fahriye Evcen 3 ay boyunca sosyal medyada eğlenceli içerikler paylaşarak hayranlarının karşısına çıkacak. Bir İngilizce öğreten uygulamanın yüzü olan ünlü oyuncu Fahriye Evcen tam 1 milyon dolar para kazandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.